Haram aynı ateştir. Mesela bir kişi bilse ki şu iskambil kağıtlarını eline alıp da karşısına da bir adam alıp da onunla çayına bile olsa, çayına bile olsa kumar oynasa veyahut kumar oynadığı vakit o elindeki iskambil kağıtlarının hakikatini görse, aslında onların iskambil kağıdı değil de birer kendisini yakacak olan ateş, cehennem ateşi olduğunu görse, vallahi aman ya Rabbi diye o iskambil kağıtlarını atar. Aman ya Rabbi der. Bu ne ya? Altılı ganyan bayisinde oturmuş. Yahu bir ayete böyle çalışmadık be. Hangi at çimde daha iyi koşar? Hangisi kumda daha iyi koşar? Gece hangisi koşar? Gündüz hangisi koşar? Adana'da mı daha iyi koşar? İstanbul'da mı daha iyi koşar? Bunun dedesi kim? Hoca sen de bayağı biliyorsun ha. Ben berberden dönme hocayım. Bizim ustalar her gün oynuyorlardı. Bizi böyle büyüttüler. Allah acıdı da bizi aldı oradan. Oralardan aldı. Berber çırağıyım ben. Berber çırağı. Hepsini ezberlettiler bize. Saatlerce böyle. Birisi gelirdi, selamını almıyor adam. Dur lan bir dakika, ders çalışıyorum şu anda diyor. Lan adam da diyecek ulan ayet hadis akşam sohbete mi gidecek? Ne ders çalışıyor ya? Atın yedi ceddini araştırıyor. Son yaptığı yarışlarda ne kadar arayla geride kalmış, ileriye git. 20 senedir, 30 senedir oynayan kardeşlerimiz var. Ya Rabbi sen tövbe nasip eyle. Tutturamadığı halde ara sıra bir yutturuyorlar onlara böyle. Yutturuyorlar böyle. Aradan böyle bir haçlık veriyorlar. Garibim o da zannediyor ki tutturacağım. Ya tutturduğum zaman hocam sana kurs yapacağım diyenler var ya. La haram parayla kurs olmaz kardeşim. Ben o parayı da almam zaten. O parayla kurs da yapmam, camide yapmam. Sidikle abdest alınmaz. Sidikle abdest alınır mı ya? O da sıvı ama ondan abdest alınmaz. Sidikle bu. Haram parayla Kur'an kursu yapılır mı ya? Cami yapılır mı ya? Etmez. Ellerinden öpeyim ben seni. Allah. Ama böyle tek tek oluyor biliyor musun? İmtihan gereği oluyor. Ha. Ama senin buyurduğun gibi, dediğin gibi nasip etmiyor. Ben onun zihniyetini, onun şuurunu açmak için söylüyorum onu. Ama Hacı babamın dediği doğru yani, nasip olmaz. Oturuyor saatlerce. Ya eğer ben bugün bir altılı ganyan bayisindeki adamın cehdiyle, aşkıyla, gayretiyle, azmiyle, hırsıyla şu ayetlere, hadislere çalışsak hepimiz alim oluruz ya. Buradan da ne anlıyorum biliyor musun? Hani bazen Kur'an oku, hocam zaman bulamıyorum, hocam işte yaşımız geçti, yaşlandık, hocam yorgun geliyor, şu bu diyenler var ya. Altılı ganyana gelince niye öyle ders çalışıyorlar abi? Milletin kafası çalışıyor. He?